Evet, gelenler var. Hiç inme, hiç inme. Ne oluyor lan? Adam yağıyor lan. Lan. Eyvah, ben bitti. Sin gördüm. Kafana yer misin bunu Ömer? Eyvah. Lan lan. Şşş. Ama bir dakika, ben seni görürsem tut bakayım bunu bir. Aa tuttu lan vallahi. Lan. Şşş, lan çıkar. Bana bakar mısın bir? Tam anlamadım. Bir. Kanka gel bir. Sakin ol. Gel oğlum. Gel lan. Sen mi ben mi lan? Gel. Yeni bir P U B G Mobile bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Erangel'dayım ve One Man Squad modundayım. Bugün şöyle uzun bir aradan sonra yine bir try hard bir video çekeceğiz. Bol kill'li bir video çıkarmaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce video like atıp kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz ve Georgopol'a atlayacağım. altı yüz U C'lik bir çekiliş videomuz var. Onu da bir önceki videodan izleyebilirsiniz. Yani katılım şartlarını öğrenmek için. Kanka ben bir ineyim şöyle konuşacağız. Hemen güzel. Ver oğlum. M on altı güzel oldu. Bak kanka dur, hiç inme, hiç inme, dur. Dur kanka, havada kal. Ama ama havada vuracaktım ya. Ses var. Aha. Ne oluyor lan? Adam yağıyor. Vallahi billahi adam yağıyor. Dur. Lan. Bot galiba. Dur kanka bir saniye. Sen bir dur. Burada gerçek abilerin çatışıyor. Çık karşıma. Çabuk çık. Evet. Sania King, dur, sakin ol şu anda. Lan. Dur dur. Eyvah. Mermi bitti, mermi bitti. Arkadaş ya. Adama ne aksiyon yaptırıyorsun lan? Saygısız. Şarjörün bitmiş. Bekle bir beş saniye, on saniye. Şu an yanıyor. O ne lan orada? O ne? Aa adam. Aa, lan. Şu an benim kilim çalındı. Bak gözünüzün önünde kilim çalındı arkadaşlar. Döneceğim oğlum size. Ben şurayı bir temizleyeyim, geliyorum. Evet, neredesiniz şimdi? Ses mi aldım lan? Çok güzel çalarım ben de. Demin benimkini de çalmışlardı da. Ses var. İki ses var. İki ses var. Eyvah. Gel oğlum. Harikasın. Real Fancy Fox. Artık kimse o. Arkamda. Arkamda. Seni bir bitireyim ben. Nerede oğlum bu adamlar var? Herkes pusu gördüm. Bak bak bak. Oradan güya buraya sıkıyor değil mi? Bir tane yedi. O ne lan? Neredesin? Gördüm. Kafana yer misin bunu Ömer? Sakin ol. Bir tane daha var. Lan eyvah. Lan lan. Şşş, oğlum bak. O, alo. O oyuncak değil ha. Şşş. Gıyut. İsme bak. İsmi öyle olanlar genelde hile çıkıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Böyle bilmem ne bir iki üç dört falan gördüm. Nereye kaçabilirsin ki? Hayır, bu ümitten, bu enerjiden ben de istiyorum ya.
Evet. Nereden? Gördüm. Bir daha bakar mısın? Çok açıktayım yalnız. Bir dakika, bir dakika. Dur dur dur. Şu an bakma. Şu an bakma. Bekle, geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Beyler üç günlük dünya. Birbirinizi sakın öldürmeyin. Değmez. Ama bir dakika, ben seni görürsem öldürürüm çünkü video çıkarmam lazım. Güzel bir video. Hani anlayışınız için teşekkür ediyorum. Şuradan böyle bir kafa karıştırma taktiği. Şöyle bir bombam yok mu sana? Tut bakayım bunu bir. Çok güzel bak. E, tut lan. Aa tuttu lan. Vallahi tuttu. Aa. Kanka yolunu kaybetmiş bir bot musun acaba, yoksa gerçek oyuncu musun bilmiyorum ama galiba botsun. Yo değil. Bot değil. Arkadaşı var. Kal orada. Neredesin? Sıktın oğlum, duydum demin. Saydamlık yapma bana. Duyuyorum, duyuyorum. Duy lan! Şşş, alo, sakin ha. Şş, nereden? Gördüm. Kal orada. Bak bak bak. Bana eğim koyuyor bak. Tut oğlum o zaman, madem eğimin o kadar iyi. Atladı aşağıya. Şu botu birisi öldürsün, şu an işim var. Neredesin ya? Hangar üstünde mi koşuyorsun? Neredesin? Ha şey. Konteyner üstünde. Lan çıkar. Tam konuşurken çıkma bana öyle. Ağzından hoş olmayan kelimeler çıkabilir. Bak bak. A F K kalmış galiba. Bot da değil yani. O kadar kötü. Hani bot olsa gene neyse. Bot gene sıkıyor. Yo, hareket ediyor. on kill ha. Allah Allah. Bit lan artık, gideceğim Georgopol'dan yeter. Bak bu bot, bak bu bot değil. Bot taklidi yapıyor şu anda. Anlarım oğlum ben. Anlarım ben. Gördüm. Kal orada abisi. Senin senin şarjı mı bitti senin? Senin şarjı mı bitti? Neredesin? Lan. Bak. A F K kalmış adamı öldüreceğim diye fantazi yapıyor orada salak salak. Ne oldu? He? Güzel miydi? He? A F K'yı öldüreceğim diye canından oldun. Evet. Senin şöyle bir lootuna bakalım. Devam edeceğim yola. Bana acil bir araba lazım bu arada. Yani gerçekten Georgopol'un etrafında bir tane araba yok mu yani? Yok. Şaka gibi ya. Hani o çölde bir tane şanssız bedevi vardır ya, hani kutup ayısına denk gelir. İşte o benim ya. Rozhok'a giden varsa beni alsın yol üstünden. Benzin... Aa. Oğlum sen nereden çıktın lan? Kaçtı. Bayağı bir vurdum halbuki ama işte. Aha. Serdar oğlum bak. Sıkan böyle sarılı falan bir adamsa, bir de güzel bir sprey atıyorsa o, o benimdir yani. Hani geri dönme. Devam et öyle bak, Rozhok'a doğru gidecektin. Aha lan önümüze drop da atıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, şansımız geri döndü galiba. Şimdi bu arabayı hızlıca alıp bir de Serdar'ı şöyle güzel bir lootlayıp Rozhok'a gideceğim. Serdar, seni bombayla mı öldürsem? Yok. Seni böyle yirmikle öldüreceğim. Bak ağzının üstüne bak. Bir tane vuracağım böyle. üç, dört, beş, altı. Oo Serdar sen bayağı ekmek yemişsin. Tamam. beş elli altılar için çok teşekkür ediyorum. Ve Kar doksan sekiz. Serdar seni çok seviyorum. Evet, hemen arabayı da bayağı bir sıkmış bulundum ama iş görür ya. Çıtır hasarlı yani, dosta gider. Nereye düştü o drop şimdi? Evet gördüm, düşüyor şu an hala. Peki şöyle bir ne bileyim, bize bir A V M vermeyecek misin gerçekten? Ey P U B G mobil yapımcıları falan, artık kim atıyorsa bu drop'u. Bir A V M'miz yok mu? Hadi bir A V M, A V M'miz nerede? Evet, bir A V M'miz yok arkadaşlar. Harika. Rozhok tepesine uzaktan bakacağım arkadaşlar. Evet, orada bir araba var zaten. Yakıt bitecek diyor. Oo güzel ha, uyarıyorlar falan. Evet gördüm. bir iki. iki kişi gördüm. bir iki üç. üç kişi. Tamam, bir tanesi yukarıda. Kanka kalır mısın benim için orada? Kal orada. Bam! Bir taneydin. Dur orada. Aa ama olmadı. Ama olmadı bak. Kanka bir saniye dur bak, beni fark etti. Oo güzel dodge'luyorsun. Hadi oğlum bir daha pikle. Bak salak. Bana bakarken backstep yedi, bayıldı ya. Gerçekten bayıldı ya. I can't believe it. Rushlıyorum arkadaşlar. Orası karıştı. Saldırmam için tam zamanım. Şu dört x'i takalım abi. Evet gördüm. Bana bakar mısın bir? Aa, oğlum arkadakini baydım. Öndeki adam efsunlu çıktı, ölmedi lan. Bir araba daha, bir araba daha. Bir dakika dur. Ne oluyor abi? Kimler? Ulan. Kutuya mı sıksam, adama mı sıksam anlamadım. Kutuyu Kutuyu adam zannettim ya. Adam gibi duruyor orada. Tamam. Şimdi bir saniye, orada ne oldu? Kaç kişi kaldı? Tam anlamadım. İki grup var galiba arkadaşlar. Şu anda orada herhalde bir kişi muhakkak var. Onunla eminim de. Duymayın beni, görmeyin beni, görmeyin beni. Lazeri tak abi. Yakın fightlarda lazere bayılıyorum ya. Bir de vektöre. Evet, araba burada, araba burada. Siz neredesiniz? Geldiniz yoktunuz şahsen. Burası e, mezarlığa dönmüş. Adam yok. Ses var. Aha. Kanka gel be. Oo bir dakika dur. Tek başına değilmiş. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Şş, bir dakika dur. Arkadaşını yanlışlıkla baydım. Sakin ol. Gel oğlum. Lan. Allah az daha ölüyordum vallahi billahi. Çok yakındı be. Tamam. Oh altı x ve beş elli altı harika oldu. Oğlum aradığım adam siz misiniz lan? Çok güzel fight'tı lan. Bir an dedim böyle ay ana arabadan ölüyoruz ama şöyle bir, bir daha bir bakınacağım sağ. Evet şurada uzaklarda bir araç gördüm. Çok ince görmedim aslında. Kabak gibi gözüküyor orada. Yak be, çok çok hayalperest bir spreydi biliyorum. Ee, şöyle uzaktan bir bakacağım orada neler var. O evler niye gözükmüyor orada? Ev olması lazım değil mi şu an? Evet, o evler şu anda bug falan oldu galiba. Ben oraya bir rush diyeceğim arkadaşlar. Bu kanalın bir e, sloganı var biliyorsunuz. Korkanın çocuğu olmaz. Evet hadi bakalım. Ama şöyle biraz açılı falan gideceğim, yoksa yakın fightlarda bilmiyorum ya, çok sevmiyorum yakın fight. Genelde böyle uzaktan sprey falan daha hoşuma gidiyor. Evet şimdi neredesin?
O evlerden birine girdin, ona eminim de. Şu an bir camper'la karşı karşıyayız arkadaşlar. yüzde doksan ihtimalle eğer bir delikanlı değilse. Ki sanmıyorum. Evet. Aa. Sıkmayacağım ama bir dakika. Ah be. Çok hızlı geçtin oradan. Çok tatlı geçtin. Üst kattasın, tamam. Orada kal yalnız, ben bir pozisyon alayım sana karşı, tamam mı? Şöyle bir camdan falan bakmayacak mısın gerçekten bana kim sıktı falan hani. Ayıp denen bir şey var ya, insan bir çıkar ne oluyor lan der, değil mi? Sen alındın mı? Sen alın şöyle lan bana bakıyor. Allah kahretsin bak. Bak görüyorsun değil mi bak? Lan seni gidi zıp zıp seni. Tam bomba atarken böyle savunmasız halinde bakacaksın değil mi bana? Görüyorum. Duvarın arkasında silah gözüküyor. Duvara da o yüzden çok yaklaşmayın. Gözüküyorsunuz. Bir daha gösterir misin canım benim? Evet bak harikasın. Ama kaçma. Bak bak güzel pikliyor. Bu arada yetenekli oyuncu arkadaşlar. Güzel pikledi. Güzel pikli. Bak senin hakkını verdim. Güzel. Şukunu verdim kanka. Ama bir daha bakar mısın? İşim var hadi bak. Hadi bak. Oho ama ben kanka bak seni burada kaç kişi? beş bin kişi seni bekliyor ya. beş bin yedi yüz falan hatta. Bak hala evin içinde koşturuyor. Bak beş bin yedi yüz kişi beklettiğin için öleceksin biliyor musun? Kaçıyor lan. Aşağıya atladı. Aa arabaya bindi kaçıyor. Nasıl lan? Aa alan gelmiş. Allah kahretsin. Bak hiç alanı fark etmedim ha. Lan seni gidi camper bızdık seni. Bekle seni bulacağım oğlum. Seni var ya turuncu kaskından tanıyacağım lan. Bekle sen bekle. Allah'tan bug'im var burada da. Arkadaşlar bu arada uyanık oyuncu direkt fightlamadım yani. Camdan pikledim kayma lan. Ama ben onu bulacağım. Bak bak bak. Bak. Rozhok'un tepesine gitmiş beni bekliyor. Bak arabayı çekmiş oraya, görüyor musun bak. Lan sen bir sen akıllısın değil mi? Allah'ın turuncu kasklısı seni. Sakın dönme. Sakın dönme. Adam üst, üst tarafta vallahi ölürüz. Şu oyundaki araç sürme fiziklerini bir bak. Bak bak. Ne oldu benim niye canım gitti? Neredesin şimdi? Çık bir daha. Oğlum sen uyanıksan ben daha uyanığım lan. Sana var ya sağlı sollu pikleyeceğim oğlum. Bakayım neredesin? Bakalım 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 akıllı. Aha gördüm. Seni gidip bızdık seni. Kal orada. Bam! Ah be nasıl headshot gitmedi o? Bir tane daha. Bak kıpır kıpır oldu gene. Bak kıpır kıpır oldu gene. Allah'ın kıpır kıpırı seni. Abi gerçekten bu kemplemekten zevk alıyor musun ya? Arkadaşım. Çıkacak mısın artık? Bak alan gelecek. Bak gazda kalacağız. Ben şöyle yavaştan alana doğru yürüyeceğim. Bu arkamdan gelecek arkadaşlar. E, mecbur gelecek çünkü dönüş rotasında bir tane köprü var. Oradan geçmek zorunda. Seni Allah ıslah etsin çocuk. Hayır oynamayacaksan niye giriyorsun oğlum oyuna ya? Vallahi billahi alan alanda Allah alana öleceğiz ha galiba. Aha motor. Allah'ım. Yine üç araç. Araç. Bak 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 bak. Gel gel gel.
Şimdi git. Git lobide böyle altınlarını topla, başarımlarını topla. Başarım kazanıldı. Yarım saat kemplendi. otuz beş dakika boyunca yerde yattım. Abi şöyle, hayır ya. Ay senin motor, Allah seni bildiği gibi yapsın motor. Koş. Koş. Abi şu motoru kim oyuna yazılımını yapanı Allah kahretsin ya. Bas lan. Medkit bas anasını satayım. Bas. Abi bak şu oyundaki araç sürme fizikleri yemin ediyorum düşmanlardan daha tehlikeli. Motorla giderken ölme ihtimalim benim şu adama ölme ihtimalimden daha yüksek. Gerçekten ya. Evet kaldı. Son dört kişi. Umarım bunlar da takımdır. Şöyle bir ne bileyim on yedi artı dört. yirmi bir kille bu maçı bitiririz. Eğer karşında bir takım varsa ve birbirlerini öldürmezlerse. Aşağıda bir drop gördüm. Bu ev alınmış gibi olabilir. Şöyle bir dışarıdan dışarıdan bir bakacağım. Neler oluyor falan. Evet galiba şu istasyonu almış araç. dört kişiler, evet. dörde tekim arkadaşlar şu anda araç. Ulan bak R'ye bak.
Uh, summon, I'm a doing, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber so
Düşün lan. Evet. Evet, iki tanesi düştü arkadaşlar. Bam. Hadi oğlum tut kanka. Harikasın biliyor musun? Bak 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 bak. Bir takım nasıl kahru perişan olur. Vur bakayım. Neredesin? Neredesin lan? Heh. Boom. Kanka bu baygınlar bak. Aa nasıl yemedi lan? O ikisi öldü. Kanka sen nasıl yemedin o mermiyi ya? Orada bir buggy duruyor. O buggy herhalde oradaydı zaten. Şu an iki kişi orada arabanın arkasında yatıyor mu? Bunlar dört kişiydi değil mi bu arada? Yanlış olmasın da şöyle bir üstlerine doğru rushlayacağım hafiften ama. Ee, evet. Kanka öyle kalır mısın? Benim için öyle kalır mısın? Ba! Nasıl lan? Şansa bak. Lan! Oğlum bu ne? <laughs> Oğlum! Adam! Aa! Cenab-ı Rabbül Alemin. Oğlum sen zemzemle gusül mü aldın? Abi gerçek miydi bu? Demin yaşandı mı bu gerçekten? Patla artık lan. O araba nasıl patlamıyor bu arada ya? O arabaya ben demin adamları düşürene kadar yetmiş tane mermi sıktım. seksen tane şar... Oo altmışa kırk altmış ikiye kırk mermim var. Mermim bitiyor arkadaşlar. Vallahi var ya, mermim bitecek. En korktuğum şey ya. Mermimin bitmesi başıma geldi zamanında da. Ee, arka tarafa doğru kaçtınız. Gördüm. Yok. Araçla geliyorlar. Araçla gidiyorlar. Tak abi dört x. Ben bu aracı patlatırım abi. Tut lan. Nasıl patlamıyor abi bu araba? Allah Allah. Gel lan. Sen mi ben mi lan? Gelme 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 gelme. Abi böyle bir şey.
Abi ben niye böyle şeyler yapıyorum ya? Arkadaşlar son iki adamda gerçekten çok trole bağladım biliyorum. Yani ne bileyim <laughs> abi. Ben son adamlara karşı böyle fark ettiyseniz bir benim trollüm tutuyor arkadaşlar. Tavayla falan üstlerine koşasım geliyor. Yani toplamda on dokuz leş, üç bin yüz doksan hasar. Aslında bu leş yirmi bir ama o son araba, o araba nasıl patlamıyor kardeşim? Bu beş elli altı sıkıyorum araba bu. Boncuk mu atıyorum ben ya? Bir videoyu beğendiyseniz videoyu like atıp kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki videolarımızdan da haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz ve kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.